Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda yeğenim Süleyman var. Bu benim için kutuları biriktirmiş biriktirmiş 53. seviyeye kadar gelmiş ve beraber açalım diye bize getirdi. 70'e dayanamamış, hemen açalım demiş. Bir karakter çıksın diye bekliyor. Merhaba de Sülo.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi Siracım da burada kafasını sokması lazım. Şimdi hemen başlayalım. Şurada bir tane mega kutu var. Ha, sen en çok hangi karakter istiyorsun?
Let's go.
Leo.
Leon. Bende yok oğlum Leon.
Allah inşallah Leon çıkar.
Senden çıkarsa 5 çıktı. Hiçbir şey çıkmaz.
Bir bok çıkmadı.
Şşt, terbiyesiz.
Özür dilerim. Özür, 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 özür.
Allah'ım ya. Oha, 106 ne? Bu 106 da çıkmaz değil mi?
Çıkma.
Dünya yıkılsa çıkılmaz.
Bir şey çıkmaz, çöp çıkar.
Oha, baştan başlayalım. İnşallah. Aha.
Oha.
Çıkacak mı?
Çıkacak herhalde.
Çıkacak, çıkacak.
Çıkacak mı? Hani lan?
Ha, oha ya, çıkmadı.
Ne basayım onda?
Hani 38 çıktı ama bizi yanıltıyor. Burada ver. Burada da vermedi. Taşları da almamıştın. Taşları da al.
Taşları alabilirsin sen.
Taşlara biz 57 çıktı. Bu sefer ters köşe.
Çıkmadı.
Hadi.
Hadi be.
Oğlum biz şanssızız bak. Bize getirmekle sen hata yaptın. Siraç'la benden karakter çıkmaz.
O zaman şunu açsın.
Oha! 102. Oha! 102 ne?
Ha, bir de ben açayım. Sen bu kutudan sonra ben açayım.
Tamam. Tamam. Bundan sonrakini sen aç.
Tamam, altın.
Hadi. Ben mi şanssızım sen mi? Bakıyorum. Yavaş aç. Yavaş. Görmedim ki kaç çıktığını.
50 yazdı.
Evet. Tamam, sen de çok şanslıymışsın. Bir de Süleyman'ı açsın. Ha, bunu geç. Bunda çıkmaz.
Aynen.
Al.
Bana bir gün ondan ne çıkmıştı söyleyeyim mi? Çok şanslıydım. Bana cini çıkmıştı.
Ha, 40. Aha. Püh. Aksesuar çıktı.
Balık havaret.
Barley'in. Seviyor musun?
Hiç sevmiyorum.
Bir bok çıktı.
Hadi. Şimdi mega kutu açıyoruz. Bak hadi Allah'ım. 6 yaz, 7 yaz, 8 yaz lütfen. Kaç yazdı?
Bir daha bak.
Kaç yazdı?
5.
Püh, Allah canını almasın seni ya. 5 ne lan? Oğlum Süleyman 11'e geldik. Hiçbir şey çıkmadı ya lan.
Oha ya.
Oh!
79.
79 ne? Oğlum senin kaç karakterin var bu kadar hiçbir şey çıkmıyor ya?
34 mü öyle bir şey?
Oha! Senin de bayağı varmış ha. 87 yuh. Çıkmadı. 10 taşımızı alalım.
110.
Yuh. Yakında mega kutunun verdiğini verecek ha. Az kaldı. Bu şans da bizim verecek. Sende de efsanevi varmış. Spike varmış.
Evet.
Başka hangisi var?
Başka efsanevi yok.
Ali Rıza'nın hiç yokmuş ya lan.
Oh 94. Yine sen aynen ama sen de Brawl Pass aldık da bir sürü kutu.
Bende var. Efsaneli.
Oğlum Sülo bitiyor lan kutular.
Hayır.
Hadi 6 bak. Bak bakmıyorum, bu sefer olacak. Bu sefer 6. Bakma, hiç kimse bakmasın. Kim söyleyecek? Kim söyleyecek?
Ben söylerim.
Ben. 6.
Aha 6 çıktı. Tamam, bu sefer oldu. Bu sefer oldu.
Yes, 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 yes.
Oğlum bak. Bak yeminle aksesuar yıldız gücü verirsen bozuşuruz.
Bak Supercell bizi izliyorsan bir tane adam ver. Bir tane bak, bir tane.
Hadi Allah'ım. Hadi hadi. Hadi hadi dua. Hadi hepimiz.
Allah'ım inşallah bir tane adam çıkar.
Allah'ım inşallah inşallah. Hadi hadi.
Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane.
Püh, Allah cezanı versin ya. Ama bu iyi ya. Ben istiyorum bunu.
Bana çıkmıyor.
Bunu seviyor muydun?
Evet, Colt en sevdiğim.
Colt iyi en azından. Ama daha karakter çıkaramadık ya.
Puh, çıkmadı.
Bir tane yıldız gücü, bir tane aksesuar mı çıkardık?
Evet, yıldız gücü aklı.
Yok, çıkmadı.
Ya bir adam çıksın.
Gale da var mı sende? Sende de yok yok, her şey çıkmış. Sen daha ne istiyorsun? Allah'tan belanı mı istiyorsun?
<laughs> Yo.
Püh.
Sülo, sana bir şey çıkmaz.
Bunu sen sonra ver.
Yeni karaktere veririz.
50 de olmuyor değil mi? 50 de kurtarmıyor.
Evet, 40'ın aşağısı herhalde.
Demin niye vermedik? 38 çıktı.
Bilmiyorum.
30.
Kaç kaldı lan? Yarıyı geçtik.
Yarıyı geçtik, daha iki tane aksesuar ve yıldız gücü çık.
82. Hadi bak. Hadi. Hadi bakmıyoruz. Sıra sen söyle bu sefer.
Allah.
Biz kapatıyoruz gözlerimizi.
Tamam.
Hop bastım. Bastın mı?
Evet, 5 çıktı.
Püh, Allah canını almasın ya. Millete 7-8 çıkıyor, bize 5 çıkıyor ya.
Bir şey çıkmayacak herif.
Mega kutulardan kapatın, sonra babam bakacak.
Uf, 63.
Ondan sonra hepiniz bakmayacaksınız.
Tamam. Oğlum bunlarda niye bir şey çıkmıyor? Biz bu kadar mı şanssızız lan? Ha, bunu geç. Hadi bak küçük ver artık.
Hadi bir tane ya.
O bir tanecik lan, bir tane lan, bir tane hadi la. Püh, Allah cezanı vermesin.
Hadi.
Puh, puh. O Supercell'in güncellemesi de var ya.
Bunu alalım.
Bir tane vuracağım, uzaya uçacak.
Aa, bak.
2, 42 çıkmayacak.
Çıkar mı? Çık. Ben bir kere 42'den çıktıydı ama.
Çıkmayacak.
Anam anam son 10 kutuya kalıyoruz.
Bunu ama ben de çok şanslı
Bir tane verse yeter.
Bir tane lan, bir tane lan, bir tane.
ha. Leon çıkmış.
40.
Oluyor mu? Kurtarıyor mu?
Kurtarıyor mu bilmiyorum ben.
Çıkacak, çıkacak, çıkacak.
Göreceğiz. Hadi çıkacak.
Çık.
Sıraç ben de diyordum lan. Hadi bak. Hadi. Hadi gözleri kapatıyoruz.
Sen kapatmıyorsun.
Sıraç bu sefer sen. Cevdet sen söyle. 5 deme.
5.
Yapma be. 5 yine 5 5.
Ondan sonra ben söyleyeceğim.
Var mı başka mega kutu? Bir tane. İki tane mega kutumuz kaldı.
Lan oğlum bir tane adam çıksın lan, bir adam çıksın.
Lan bir tane lan, bir tane lan.
Bir adam.
Aa, bunu geç.
Bak, bak Supercell bir tane adam lan.
Bir tane lan, bir tane istiyoruz. Bir tane.
Hadi lan. Hiç çıkmıyor ya.
Çıkmadı, çıkmadı.
Hiç çıkmadı ya.
İçeriden takip ediyorum. Hiç 32'den üste çıkmadı.
Ay. Aha.
Bakalım ne olacak.
Bu sefer Cevdet, sen Süleyman sen söyle.
Tamam.
Herkes kapatsın gözünü, ben söylerim.
Herkes kapattı. Tamam sen herkes kapatsın.
Herkes kapatsın.
Kapattık kapattık. 5 deme lütfen.
Demiyorum.
Kaç?
Bas.
Basamadım mı lan?
Basamadım.
Niye 5 çıkmış işte ya?
De olsun, devamına bas. Belki çıkacak.
Allah Allah sen de bizi heyecanlandırıyorsun ya.
Ben de 6 çıktı.
Vallahi.
5'te çıkmıyor ama.
5'te çıkmıyor.
Bana bir kere 3'te çıkmıştı.
Ya o başka ya.
<laughs> O kupan düş.
O büyük kutu işte büyük kutudur.
Büyük kutuda bazen hep büyük çıkıyor büyük kutuda.
Ya Allah'ım.
Hadi.
Bak bazenleri çıkıyor. Anladın mı?
Anladım.
Son kutular, son 3 kutumuz.
Ha bak çıkmış.
Hadi artık yap sürpriz. Oha be, oha be, oha.
Seni gibisini.
Son kutu. Hadi bu sefer tutsun totem.
Tamam.
Kapatıyoruz.
Allah'ım ne olur karakter çıksın. Amin.
Hadi. Kaç yazdı?
6.
6 mı?
Oldu mu?
Aha, aha. Hadi, hadi,
Geldi.
Hadi adam
hadi.
Hadi lan ver bir
Hadi lan.
çıksın be.
tane.
Hadi adam çıksın daha.
Hadi.
Daha bir tane.
Hadi lütfen. Lütfen bak. Lütfen ya bak son kutumuz, son basamağımız basıyoruz. Aha bir şey çıktı. Byron'u çıkardık lan sonunda. Çak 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 çak.
Çak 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 çak.
<laughs> Son kutuda Byron'u çıkardık be.
Bayram çıktı.
Oh. Tamam lan. Kurtardık mı bu sefer? Sevindin mi? Tamam.
Çok şükür.
Çığırmadan bağır.
Ah.
O taşım.
Tamam. Taşı harcama, taşı harcama da şey alırsın.
Bitti mi? Brawl Pass alırsın.
Brawl Pass alırsın. Siz de böyle bizle kutu açılımı istiyorsanız kutuları biriktirin, beraber açarım. Discord'dan konuşabiliriz. Böyle tabi Antalya'daysanız böyle de açabiliriz. Her zaman böyle videolar çekiyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.